Öyle şey mi olur? Tut bakayım sen bir. Olsun dedik bize tabak tabağı sayar yarın yönü bir gün yönü zorumuz mu? Kaynı da var da tabağımıza mı çarpacak tabağı?
Bu da yanacak mı?
Kurtuluş Köyü muhtar eşiyim. Bu iş için Sökün, Bahçe, Çeltik Köyü, Kurtuluş Köyü bütün halkımız toplandı. Allah'ıma dua edeceğiz yağmur için, bereket için.
Gençler!
Hayvanlarımız, kuşlar, kuraklar, bütün kuraklık. Duacıyız.
Yağmur istiyoruz.
Allah razı olsun.
Ee, yağmurla yağmadığı için bugün duaya geldik. Dört mahalle toplandık, birleştik ve milletimizin katkısıyla kurbanlarımız kesildi. İnşallah hayırlı yağmurlar yağar.
Evet, buyurun.
Hocam şu arabadakiler ne?
Bu kaymakamım, bu arabadakiler taş buradan yerden topladık. Onların üzerine okuduk.
Bildiğimiz şu
Evet, şu çakıllardan topladık.
Kaç tane?
yetmiş bin tane.
yetmiş bin.
Üzerine ayet-i kerime okuduk bunların. Bunları şimdi şeyden sonra, e, yemekten sonra merasim bitince en sonunda gidiyoruz traktörle. Bu para denizinin içine bu traktör ana yere giriyor. E, oraya taşları indiriyoruz. Belli bir yere indiriyoruz. Yağmur başlıyor.
Hepsini bir yere mi indiriyorsunuz?
Hepsini bir indiriyoruz. Çünkü sonra bulmak için.
Şeyden çıkarıyor musunuz?
Traktörden indiriyoruz aşağı.
Torbalar.
Çıkarmıyoruz. Şöyle koyuyoruz. Çuvala koyuyoruz. Çuvala koyuyoruz. Bu yağmur yağıyor, yağıyor. Ee, kesilmeyi verdi mi yağmur? Tekrar gidiyoruz aynı yerden bilen kişiyle o taşları alıyoruz, yağmur kesiliyor.
Yağmur istiyoruz. Gökten rahmet, yerden bereket istiyoruz.
Okumak üzere Ramazan hocama vereceğim mikrofonu. Rabbim semadaki dalgalanan şanlı bayrağımızı indirtme.
Ya Ekremel Ekremin ve Ya Erhamer Rahimin.